Hoş geldiniz. Merhaba Filiz Hanım.
Günaydın. Günaydın. Merhaba. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
On otuz dokuz birazcık daha var.
Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz hepiniz.
Nasılsın?
Ben de iyiyim. Çiftçiliğe devam. Elim bahçeye de beklerim.
Ay devam. Biz eskisi gibi burada bağ bozumu şenliği yapabiliriz diye düşünüyorum. Merhaba. Aa, merhaba. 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 Gelir elde etmek isteyen, özellikle gençlerimize ve kadınlarımıza dikmek isteyenlere soğanları ücretsiz vereceğiz. Bu konuda bilginiz olsun ama bu, bundan gelir elde etmek istediğimiz domatesin fazlasını sosa dönüştürmeyi hedefliyoruz. Yani onu da satış yaparak gelir elde edeceğiz.
Ee, bu üretim alanının sorumlusuyum. Hem de üretim alanının her koşulunda, her şeyi de e, tohumdan üretimimizde hepsini burada gerçekleştiriyoruz. Hani kiminiz bakabildi yukarılara, hani üretim alanımıza, ama yine en son kursun sonunda ben hepinizi gezdiririm. Ee, bugün arkadaşlar asmanın budanmasıyla başlayacağız ve akabinde işte budanması, ama tek budamayla bitmiyor. Hani biz asmayı yetiştiriyoruz ama gübresi, toprak işlemesi, işte biz hastalıklarla mücadelesi nasıl yapıyoruz, hepsini inşallah beraber bir buçuk aylık bir kurs sürecinde tamamlayacağız.
Ahmet abi sen seni seyretmeyeceksin. Şöyle kenara geleceksin, herkes görecek.
Sen geri gel.
Biraz geriye çıkarsanız benim de önüme geldiniz.
Aynen. Zaten arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım sonra tek tek size de budatlayacağım, tamam mı?
Hiç göremiyorum.
Şimdi buradaki amaç ne? Bak şimdi gövdemiz böyle sağlam ama burada ne var? Bak bu sağlam büyümüş ya, böyle şeyler, çıkıntılar varsa bunu kesiyorsun. Üç göz. İlk üç gözün verimine bakacağız. Ama şimdi ben bunda tam verime geçemedim. Bak bir, iki, üç. Bak dörtte canlanmaya başlamış. Görüyor musun? Bir şeyler vermiş dörtte. Yani hani bu çubuğun kalıntısı bu. dört, beş, altı ve sağlıklı bir şekilde gidiyor. Çünkü evet, yani sen o dalı hazırlaman için.
Verim almak için mi?